Şunu hayal edin, evdesiniz, her şey sakin. Birdenbire yer sallanmaya başlıyor. Sarsıntı şiddetleniyor. Eşyalar sallanıyor ve düşüyor. Duvarlar çatlıyor. Korku sizi sarıyor. İşte bu bir deprem. Depremler doğanın bir gerçeği. Ayaklarımızın altındaki muazzam gücü bize hatırlatıyorlar. Hiçbir uyarı olmadan saldırabilirler. Etkileri yıkıcı olabilir. Ama biz çaresiz değiliz. Depremleri anlamak, güvenliğe giden ilk adımdır. Nedenlerini ve etkilerini öğrenerek kendimizi daha iyi hazırlayabiliriz. Kendimizi ve sevdiklerimizi nasıl koruyacağımızı öğrenebiliriz. Zararı en aza indirebilir ve hayat kurtarabiliriz. Gelin depremlerin büyüleyici ve önemli dünyasını birlikte keşfedelim. Ayaklarımızın altında dinamik bir dünya yatıyor. Yeryüzü sürekli hareket eden ve değişen bir yapıya sahip. Bu hareketler, dünyanın derinliklerinde meydana gelen süreçlerin bir sonucudur. Dünyanın dış tabakası tek parça ve hareketsiz değil, aksine sürekli hareket eden ve değişen bir yapıya sahiptir. Tektonik plakalar adı verilen devasa hareketli parçalardan oluşuyor. Bu plakalar, dünyanın yüzeyini oluşturan büyük levhalardır. Bu plakalar sürekli etkileşim halinde, birbirlerine itiliyorlar, birbirlerinin yanından kayıyorlar, hatta bazen çarpışıyorlar. Bu hareketler büyük enerji birikimlerine neden olur. Bu etkileşimler, levha sınırları boyunca muazzam bir baskı oluşturuyor. Bu baskı, zamanla artarak büyük bir enerji birikimine yol açar. Basınç çok arttığında serbest kalıyor. Bu serbest kalma ani ve şiddetli bir şekilde gerçekleşir. Ani enerji salınımı, dünyanın kabuğunda şok dalgaları gönderiyor. Bu dalgalar yeryüzünde büyük sarsıntılara neden olur. Bu şok dalgaları deprem olarak hissettiğimiz şeylerdir. Depremler yeryüzünde büyük hasarlara yol açabilir. Enerjinin açığa çıktığı noktaya odak noktası veya hiposanter denir. Bu nokta depremin başladığı yerdir. Tam üstündeki nokta ise depremin merkez üssüdür. Depremler sismograflar kullanılarak ölçülür. Bu cihazlar depremin büyüklüğünü ve yerini belirler. Bu aletler sismik dalgaların yol açtığı titreşimleri kaydeder. Sismograflar depremlerin incelenmesinde hayati bir rol oynar. Tarih, güçlü depremlerle damgalanmıştır. Bu depremler manzaraları yeniden şekillendirdiler ve şehirleri yerle bir ettiler. İnsanlık tarihinin en karanlık anlarından bazılarına tanıklık ettiler. Sayısız insanın ölümüne neden oldular. Kurtarma ekipleri hayatta kalanları bulmak için zamana karşı yarıştı. Bu olaylar doğanın ham gücünün acımasız hatırlatıcıları olarak hizmet ediyor. Binalar çöktü, yollar yarıldı ve hayatlar sonsuza dek değişti.
2011 Japonya Tohoku depremi ve tsunami 9 büyüklüğüne ulaştı. Yıkıcı bir tsunamiyi tetikledi. Bu felaket Japonya'nın doğu kıyılarını vurdu. Birleşik felaket yaygın yıkıma ve can kaybına neden oldu. Binlerce insan evsiz kaldı ve altyapı büyük zarar gördü. 1960 San Francisco depremi 7.9 büyüklüğüyle şehri harap etti. Şehir enkaz yığınına döndü. Patlayan gaz hatlarının neden olduğu yangınlar günlerce sürdü. İtfaiyeciler alevlerle mücadele etmek için büyük çaba sarf etti. Bu olay depremden sonra yangın güvenliğinin önemini vurguladı. Yangın güvenliği önlemleri, gelecekteki felaketlerin etkisini azaltmak için hayati öneme sahiptir. Bu örnekler trajik olsa da değerli dersler veriyor. Hazırlık ihtiyacını vurguluyorlar. Deprem tatbikatları ve acil durum kitleri hayatta kalma şansını artırır. Deprem risklerini anlama ve azaltmanın öneminin altını çiziyorlar. Güçlendirilmiş binalar ve altyapı, gelecekteki depremlerin etkisini en aza indirmeye yardımcı olabilir. Depremleri önleyemeyiz ama depremlere hazırlık yapabiliriz. Hazırlık, zararı en aza indirmek ve güvenliği sağlamak için çok önemlidir. Evlerimizi ve ailelerimizi daha güvenli hale getirmek için basit ama etkili adımlar atabiliriz. Ağır mobilyaları duvarlara sabitleyin. Bu deprem sırasında devrilmelerini önler. Bir afet malzeme çantası hazır bulundurun. Su, bozulmayan yiyecekler, ilkyardım çantası ve gerekli ilaçları ekleyin. Bir aile acil durum planı geliştirin. Aile üyelerinin ayrılması durumunda bir buluşma noktası ve iletişim yöntemleri belirleyin. Unutmayın, bilgi güçtür. Bu adımları atarak depremlerin belirsizliğiyle daha güvenle yüzleşebiliriz. Kendimizi kararlı bir şekilde hareket etmeye ve sevdiklerimizi korumaya güçlendirebiliriz. 5. Bölüm, Dayanıklılık için inşa etmek, deprem korumasında teknolojik gelişmeler. İnsan zekası deprem etkisini azaltmada çok önemli bir rol oynuyor. Mühendisler ve bilim insanları, depremlerin yıkıcı etkilerini en aza indirmek için sürekli olarak yenilikçi çözümler arıyorlar. Mühendisler ve bilim adamları binalarımızı ve şehirlerimizi daha güvenli hale getirmek için sürekli olarak yeni teknolojiler geliştiriyorlar. Bu teknolojiler yapıların dayanıklılığını artırmak ve insan hayatını korumak için tasarlanmıştır. Temel izolasyon sistemleri böyle bir yeniliktir. Bu sistemler binaların sismik dalgalara karşı daha dirençli olmasını sağlar. Bu sistemler binayı zeminden ayırmak için esnek pedler veya yataklar kullanır. Bu sayede binalar depremler sırasında daha az hasar görür. Bu, binanın deprem sırasında bağımsız olarak hareket etmesini sağlayarak sismik dalgaların etkisini azaltır.
Bu teknoloji, özellikle yüksek riskli bölgelerde büyük önem taşır. Erken uyarı sistemleri bir diğer hayati teknolojidir. Bu sistemler depremleri başladıkları anda tespit ederek insanlara ve sistemlere önceden uyarı sağlar. Bu sistemler depremleri başladıkları anda tespit etmek için sismik sensörler kullanır. Bu sensörler, yer hareketlerini anında algılar ve veri merkezlerine iletir. Sarsıntı nüfuslu bölgelere ulaşmadan önce değerli saniyeler, hatta dakikalarca uyarı sağlarlar. Bu uyarılar, insanların güvenli bir yere geçmesi için hayati önem taşır. Bu süre, insanların korunaklı bir yere geçmesine, otomatik sistemlerin kritik altyapıyı kapatmasına ve acil durum müdahalecilerinin hazırlanmasına olanak tanır. Bu sayede can kayıpları ve maddi hasarlar en aza indirilebilir. Bu gelişmeler, daha dirençli bir gelecek inşa etme konusundaki kararlılığımızı göstermektedir. Teknolojinin gücünü kullanarak daha güvenli ve dayanıklı şehirler yaratabiliriz. İnovasyonu benimseyerek riskleri en aza indirebilir ve gelecek nesiller için daha güvenli alanlar yaratabiliriz. Bu sadece bugünün değil, yarının da güvenliğini sağlamak için atılmış önemli bir adımdır. 6. Bölüm: Dünya sarsıntıyı durdurduğunda hayatta kalmak için acil eylemler. Deprem anında yapacağınız acil eylemler fark yaratabilir. Çök, kapan ve tutun ifadesini unutmayın. İç mekandaysanız yere çökün. Sağlam bir masa veya sıranın altına girin. Sarsıntı durana kadar tutunun. Dış mekandaysanız binalardan, ağaçlardan ve elektrik hatlarından uzak, açık bir alana gidin. Araba kullanıyorsanız yolun kenarına çekip durun. Üst geçitlerden, köprülerden ve elektrik hatlarından uzak durun. Sarsıntı durduktan sonra yaralanmaları kontrol edin ve ihtiyacı olan herkese yardım edin. Ana depremden sonra meydana gelebilecek daha küçük depremler olan artçı şoklara karşı dikkatli olun. 7. Bölüm sonrası iyileşme yolunda ilerlemek. Depremin sonrası zorlu geçebilir. Ancak toplumsal destek ve direnç ruhuyla bu zorlukların üstesinden gelebiliriz. Evinizde hasar olup olmadığını kontrol edin, ancak yalnızca güvenliyse. Gaz kaçağı, kırık cam ve hasarlı elektrik kablolarına karşı dikkatli olun. Talimatlar ve bilgiler için yerel yetkilileri dinleyin. Güvenlik, tahliye prosedürleri ve mevcut kaynaklar hakkında rehberlik sağlayacaklardır. Unutmayın, iyileşme bir maraton koşmaktır, depar atmak değildir. Altyapıyı yeniden inşa etmek, normalliği sağlamak ve duygusal yaraları iyileştirmek zaman alır. Ancak birlik ve kararlılıkla enkazdan eskisinden daha güçlü çıkabiliriz.
8. Bölüm, Bilgi sahibi olmak, güvende kalmak, sürekli farkındalığın önemi. Depremler, dünyanın birçok yerinde bir yaşam gerçeğidir. Onları tahmin edemesek de hazırlıklı olabiliriz. Deprem bölgelerinde güvenli ve sorumlu bir şekilde yaşayabiliriz. Bölgenizdeki deprem riskleri hakkında bilgi sahibi olun. Güvenlik yönergelerini ve acil durum prosedürlerini öğrenin. Deprem tatbikatlarına ve hazırlık çalışmalarına katılın. Bilgilerinizi aileniz ve komşularınızla paylaşın. Unutmayın, hazırlık tek seferlik bir olay değil, devam eden bir süreçtir. Bilgi sahibi olarak, hazırlıklı olarak ve tetikte kalarak depremlerin zorluklarıyla daha fazla güven ve dirençle yüzleşebiliriz.